Doldur abla sen.
Sağ ol. Ne oldu kız? Neye düşürdün sıfatını gene?
Ya biz niye böyle ezik olmayanları almıyoruz da bunları alıyoruz?
Ha, onlar çok sert oluyorlar. Ondan. Yemek için böyle yumuşak olanlar daha makbuldür. Anladın? Heh, haydi.
Ay, orası çok acıyor işte ya. Ay.
Tamam.
Ay.
Tamam.
Deniz burada staj yaptığını söyleyince ben de geleyim bari sana pansuman yaptırayım dedim.
İyi yaptın. Ya Yusuf kusura bakma. Babam işte sinirlidir de biraz.
Yok canım, hiç önemli değil. Zaten sizin de suçunuz var. Ben her şeyi küçük bir yanlış anlaşılma olarak değerlendirdim. Bitti gitti işte. Ay sıfır sıkıntı. Ah. Ay Zeliha sen de iyiymişsin vallahi. <laughs> Bugün Berat'ı ziyaret ettim.
Ciddi mi?
Hmm.
Nasıldı, iyi miydi?
İyi iyi vallahi. Hiç problemi yok. <laughs> Sizin aranızda bir sorun mu var?
Yo, niye?
Ne bileyim. Bugün iki saat oturduk konuştuk. Senden hiç bahsetmeyince. Ama bir şey yok diyorsan.
Vallahi yıllardır bu işi yapıyorum İsmail kardeş. Senin gibisini görmedim. Maşallah güçlü kuvvetli adamsın.
Ekmek kuvvet ister beyim. Ya akılda ya bilekte kuvvet yoksa aç kalırsın vallahi.
Ha İsmail. Şu kartı al. Bak bunda bizim şirketin telefon numaraları var. Yarın ara gel. Tabii işe ihtiyacın varsa.
Olmaz mı beyim? Allah senden razı olsun.
Eyvallah.
Allah ne muradın varsa versin. Hadi selametle kal.
Selametle.
Altı araba beş liradan otuz lira eder. Al bakalım.
Bereket versin.
Bu arabaları haftada iki üç gün iç dış yıkamak lazım. Ne zaman alıcı çıkacağı belli olmaz. Ne dersin?
Ne diyeyim dayı, Allah derim.
Baba! Bu herif manavı dağıtan çocuğun abisi. Başka adam mı kalmadı mahallede iş alacak?
Geç o zaman işinin başında dur lan. Bu yaşta bu arabaları ben mi yıkayacağım? Çırak da kaçtı gitti zaten. Geç sen yıka.
Baba!
Sen ne zamandan beri benim işime karışıyorsun lan? Ne zaman adam oldun ha? Ver. Al bakalım. Bir beş lira daha kazan evlat.
Sağ ol amca.
Dede. Dedem hayırdır? Nereden buldun bunu?
Pilav arabası oğlum. Hani adaya giderken yemiştik ya.
He, pilav mı satacağız?
Allah'ın izniyle oğlum. Allah'ın izniyle.
Dur dede. <laughs>
Nazım baba.
Heh.
Müsaaden olursa bu aralar akşamları birazcık erken çıkabilir miyim?
Tamam çık da ne için?
Ya önemli bir işim var baba. Bir hafta. Bir hafta idare edersen beni.
Tamam tamam sorun yok.
Abi, abi, abi!
Ne istiyorsun lan? İt! Hepimizi mahvettiniz lan. Evimizi ocağımızı yaktınız ulan.
Abi, abi ne desen haklısın. Ama istersen vur beni. Hadi vur ama önce dinle. Anladın? Dinle beni. Gidecek başka yerim yok. Sığınacak başka kimsem yok.
Ulan beladan başka hiçbir şey getirmedin bize. Yeter ulan! Senin belanı. Git lan buradan!
Abi, hayat.
Ne var ulan?
Peşimdeler abi. Peşimdeki adamlar hayata zarar verecek diye korkuyorum. Sen sevdadan anlarsın, halden anlarsın abi.
Doktor hanım, buyurun raporlar.
Kadriye Ana.
Korkma kızım. Doktor hanım iyicene baktı neyin var neyin yok. Şimdi söyler.
Bir dakika sizinle özel görüşebilir miyiz? Buyurun.
Giyin çocuğum sen.
Eğer bu beladan kurtulana kadar hayatın başına senin yüzünden bir şey gelirse... benden haber alana kadar bu odadan çıkmayacaksın. Anladın beni? Hı?
Anladım.
Hey.
Abi. Ben o gece Hayat'ın Abbas'la evlendiği gece kafama sıkacaktım. Ama yapamadım. Korktuğumdan değil. Ben Hayat'ı öyle sevmişim ki onu bir daha göremeyeceğimden. Sonra kaçtım geldim. Sokaklarda yattım. Aç kaldım. Sonunda onu yeniden gördüm. Ben artık ölsem de vazgeçmeyeceğim.
Bu odadan çıkma. Bu odadan çıkma.
Neyiniz oluyor?
Kızım sayılır. Nesi var?
Bakın teyze, bu kız daha çok küçük.
Nesi var doktor hanım?
Çocuk hamile.
Sofraların göz bebeği Remetta.